Malatya Küçük Sanayi'deyiz. Bugün Kemal Sunal filmlerine konu olacak ayrı bir komediyi daha yaşadık. Yine bir iletişimsizlik ve bir becerisizlikle karşı karşıyayız. Bugün esnaf sabah uyandığında E-Devlet'ini kontrol et. Baktı ki kendisine iş yeri çıktı. Esnafın haberi bile yok. Peki çıkan iş yeri nereye çıkmış? İkizce bölgesindeki toplu konutların yapıldığı yerlerde esnafımıza iş yeri çıkmış. Esnafımız gidip TOKİ'de iş yeri yapabilir mi? Yapamaz. TOKİ'de kalan vatandaş sanayi esnafının orada olmasını ister mi? İsteyemez. Yeni bir şehir kurulacak dedikleri İkizce'yi böyle planlıyorlarsa vay Malatya'nın haline diyor. Burada esnaf arkadaşımızın yeri belli. İkizce'de 3. bölge 5. etapta zemin katta dükkan veriyor. Yine bir başka esnafımız da yine aynı şekilde 3. bölge 5. etapta aynı bölgede yine dükkan veriyor. Buradaki bulunan esnaf arkadaşlarımızla beraber gidip verilen dükkanları bir de yerinde görelim. Biraz önce Küçük Sanayi'ndeydik. Bir abimiz burada. Bu abimizin normalde Çavuşoğlu'nda bulunan sanayi merkezinde 150 metrekarelik iş yeri var. Yakından çekelim. Buyurun gelin arkadaşlar. Burada A blokta verilen dükkan burası. Peki bu dükkan kaç metrekare? 30 metrekare. Yıktığınız yere verdiğiniz adamın dükkanı 30 metrekarede. Yeni bir şehir yaratıyoruz diyorlar. Yeni yarattıkları şehirdeki yaptıkları beceriksizlik, iletişimsizlik ortada. Bu kurayı yaparken sanayi esnafının bile bu işten haberi yok. Bu yanlıştan dönün. Hem İkizce'de oturacak vatandaşlar için dönün, hem de sanayide dükkanı olan insanlar için bu yaptığınız yanlıştan bir an önce dönün. Tüm yetkililere buradan hem sanayi esnafı adına hem burada oturacak vatandaş adına yanlıştan dönülmesini talep ediyoruz arkadaşlar.